Hakk-ul-yakîn makamına kavuşmanın alâmeti o makamdaki bilgilerin ve marifetlerin İslamiyet'in bildirdiklerine tam uygun olmasıdır. Kıl ucu kadar uygunsuzluk bulunursa hakikate kavuşulmadığı anlaşılır. Şimdi birçok iddiada bulunan insan var. Birçok sahte şeyh var. Sahte peygamber var. Sahte mürşidi kamil var. Hakka yakine erdiklerini söylüyorlar. Biz veli olduk diyorlar. Ya da etraflarındaki dervişler bunları şişiriyor, büyütüyor. Fakat dillerinden çıkan bazı kelimelere bakıyorsun ki küfür sözleri. Ancak kafirlerin kullanacağı sözleri söylüyorlar. Kadınlara el öptürüyorlar. Çıplak kadınlarla aynı ortamda bulunup kahkahalar atabiliyorlar. Şeyh, adı şeyh. Fetvalar veriyorlar. Cennette cinsiyet diye bir şey yok ki cinsellik olsun diyorlar. Haşa ve kella. Haşa ve kella. Şeyh diyorlar. Bu kişiye şeyh diyorlar. Şeyhimiz buysa yandık. Cehennemi zumera şeyh. Cennette cinsiyet yok demek, cennette cinsellik yok demek, cennette cinsiyetin ve cinselliğin olduğunu söyleyen bütün ayet ve hadislerin tamamını yalan demek olur. Allah ve peygamberi orada cinsiyetin de olduğunu, cinselliğin de olduğunu söylüyor. Ama bu şeyh efendi diyor ki cennette cinsiyet yok ki. Cehennemde ateş yok, insanlar yanlış biliyor diyor. Bak bak şeyhe bak. Cehennemde ateş yokmuş. Ateş bir remiz, bir misal. İnsanlar cenneti kazanamadığı için çok pişman olacaklar. Hani çocuğundan ayrılan bir annenin kalbine bir ateş düşer ya. Çocuğunu şehit veren bir babanın kalbine bir ateş düşer ya. Cehennem ateşi de böyle kalbe gelen bir ateş. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Hakka yakin ermiş. Vallahi cehenneme ermiş. Bunu diyen bir adam cehenneme ermiştir. Başka bir tarafa gidemez. Son nefesini bilmem. Belki tövbe etti, belki sapık görüşlerinden teberri etti. Ana caddeye, ehl-i sünnete döndü. Bilemiyorum son nefesini. Bu yüzden kafir diyemiyoruz. Ama sokaktaki bir insan bu cümleyi kurduğu zaman ne olur? Kafir olur. Tövbe etmezse ebedi cehenneme gider. Şeyh demişler, 1000 tane müridi varmış. Kadınlar çok büyük hürmet gösteriyormuş. Bütün dünya kadınları hürmet gösterse bundan şeyh olmaz. Çünkü açık Kur'an ayetlerini inkar ediyor. Bir tek Kur'an ayetini inkar eden adamın hükmü durumu nedir? Bir tek Kur'an ayeti. Kafir olur. Cinsellikle ve cinsiyetle bahsettiği Allah'ın bütün ayetleri inkar etti. Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerine hiç girmiyorum bile. Sırf cinsellikten bahsettiği bir sürü hadisi var. Cennetteki huriler, cinsellik. Bir sürü hadisi var. Bunların tamamına yalan diyor. Allah sana hidayet versin.
İşte bak böyle İslami terimleri kullanan, tasavvufu istismar eden birçok sahte şeyh, bilimum sahte şeyh ve peygamber ve sahte Mehdi ülkemizde ve dünyada bol miktarda mevcuttur. Bunları nasıl seçeceğiz? İslamiyet caddesinden ayrılırsa diyor imam, kıl ucu kadar ayrılırsa bunların hakikatle falan alakası yoktur. Cehenneme koşarlar. Biz neyine bakacağız? Uçtum, kaçtım, şu kadar keramet gösterdi, şu kadar talebesi var, şu kadar müridi var. Bunlara bakmayacağız. Kur'an'a ve sünnete uyuyor mu? Uyuyor, tamam, şeyhtir. Kur'an'a ve sünnete şu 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 fetvalarda uymuyor. Şu ayetlere ters hareketleri var. Ondan şeyh olmaz. Şeyh olmaz. Bizi kandıramaz. Çünkü biz bu kitap, bizim mikyasımız hani nasıl bir kuyumcuya gittiğin zaman altını verirsin, sahte midir, gerçek midir anlamak için ne yapar? Onu bir taşa sürer. Mihenk taşı. Altının gramajını o taşla anlar. Bizim mihenk taşımız da Kur'an'dır ve sünnettir. Herhangi bir adamın Müslümanlığını bu taşa vururuz. Bu taşta o adam altın mıdır, bakır mıdır ortaya çıkar. İstediği kadar diliyle süslü kelimeler kursun.